Reçelyap daha fazla meyve lezzeti için reçel yapmanın en zahmetsiz yoludur. Reçelyap sayesinde deneyimli deneyimsiz herkes pratik bir şekilde evde ev reçelleri hazırlayabilir. Reçelyap'ın kullanımı çok pratiktir. Reçelyap, reçel yapmayı zevkli ve kolay hale getirir. Reçelyap pektin içerir. Peki pektin doğal bir madde midir? Evet, pektin doğal bir maddedir. Birçok bitkide, özellikle ayva, elma, limon, portakal gibi bazı meyvelerin yapısındaki karbonhidratlardan oluşan doğal bir maddedir. Pektin şekerle birleşince kıvam oluşturur. İşte bu özelliği nedeniyle reçelyap ürününde reçelin kıvamını garantilemek amacıyla kullanılır. Dr. Oetker Reçelyap'ın diğer avantajları nelerdir? Poşetin tamamı 1 kilogram ayıklanmış meyve ve 1 kilogram şeker içindir. Reçelyap ile hazırladığınız reçelleri günlerce güneşte bekletmenize gerek yoktur. Meyveleri önceden şekere yatırmanıza gerek yoktur. Kaynatma süresi kısadır. Reçel ideal kıvamına kısa sürede ulaşır. Saatlerce kaynatma yapmanıza gerek yoktur. Uzun süre kaynatma yapılmadığı için meyvelerde aroma, renk ve vitamin kaybı olmaz. Böylece gerçek meyve lezzetinde reçeller hazırlayabilirsiniz. Limon suyu kullanmanıza gerek yoktur. Köpük alma işlemine gerek yoktur. Reçelyap ambalajındaki önerileri uyguladığınız takdirde reçeliniz şekerlenmez ve küflenmez. Sonuç hep başarılı ve garantilidir.